Kazakistan'da Kazak dilini yaygınlaştırma politikası sürüyor. Son olarak görme engelli kişiler için Kazak dilinde bir ekran okuyucu oluşturuldu.
Kazakistan'da görme engelliler için yeni bir uygulama geliştirildi. Görme engelliler için yeni bir uygulama olan ekran okuyucu Kazak dilinde yapıldı.
Можно сказать, первый важный шаг в направлении создания синтеза казахской речи для, для тех, кто не видит и воспринимает информацию через звук, через голосовые программы.
Görme engelliler için birçok uygulama var ancak bunların hepsi yabancı dillerde. İlk kez devlet desteğiyle böyle bir uygulamayı yaptık. Kullanıcılar için yetmiş iki saatlik kelime fonu var. Görme engelliler istedikleri bilgiye Kazak dilinde ulaşabiliyor.
У нее достаточно много чего надо еще улучшать.
Uygulamayı daha da geliştireceğiz.
К сожалению, на данный момент синтезатор позволяет.
Engellilerin yaşam kalitesini yükseltmeyi amaçlayan yeni uygulamanın oluşturulmasına Kazakistan Yüksek Eğitim Bakanlığı destek verdi.
Азаматтардың ақпаратқа мемлекеттік тілде және орыс тілінде
Vatandaşlara sosyal ve sağlık durumuna bakmaksızın istediği bilgiye kolayca erişim sağlanması için çalışmalara devam ediyoruz.
міндеттелген. Соған байланысты Қазақстан Республикасы Ғылым және жоғары білім
Aynı zamanda Kazak dilini yaygınlaştırmak ve engelli olan vatandaşlara bilgi sağlamak amacıyla bu projeye destek verdik.
сәйкес экран диктора бағдарламасы әзірленді.
Yeni uygulama sayesinde görme engelli kullanıcılar web sayfalarına, elektronik postalarına ve dokümanlarına kolaylıkla ulaşabiliyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre Kazakistan'da yüz altmış bin görme engelli vatandaş bulunuyor.